Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Gördüğünüz gibi param sadece 40 bin, 3,5 milyon nereye gitti Umut diye soruyor olabilirsiniz. Bu videoda yatırımdan ve paketlere yaptığım yatırımdan ve asıl oyuncu yatırımımdan bahsedeceğim. Video geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hedefimiz 8000 abone. En kısa sürede 8000 aboneye ulaşmak için desteğinize ihtiyacım var. Şimdi ilk önce bir kulüpten başlayacağım arkadaşlar. Kulübümüzde şimdi şöyle göstereceğim ilk önce. Bakın Hugo Lloris 20K, 30K diyelim toplama, 31K ve 127, hani 150K para var diyelim şurada. 150K dışında satılabilir başka hiçbir oyuncum yok yaptığım yatırım haricinde. Kulübüm şu an bu noktaya kadar gelmiş durumda. Şimdi burada iki tane kiralık oyuncu görüyorsunuz. Burada bazı kırmızı oyuncular yaptım. Kendi SBC'si iki tane de fodder görüyorsunuz arkadaşlar ve kadrom var zaten. Bunun dışında bakalım kulüpte kimler kalmış. <laughs> Sadece 6 tane kiralık ikon. Yani gördüğünüz üzere kulüp bayağı bir boşalmış durumda. Kadrom var. Çok az bir para harcadığım satılabilir oyuncularım var. Paketlere gelmek gerekirse ama paketlerde durum biraz başka. Şu an 229 paketteyim ki inanılmaz iyi paketler var arkadaşlar buralarda. Çok sağlam paketler var buranın içerisinde. O yüzden de inanılmaz bir paket açılışı bizi bekliyor TOTY'de. 300 paket hedef ulaşacağımı düşünüyorum. Çeşitli görevler var. SBC'de çok bir şey bırakmamış olmam lazım. Şöyle bir bakmak gerekirse. Şu an SBC'lerin hepsini iyi yaptığımı düşünüyorum. Bir şey atlamadı. Aynen. SBC'lerde temiz gidiyoruz. Herhangi bir atladığımız, kaçırdığımız bir şey yok. Geldikçe de yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi hedefimiz 300 paket. Gelelim yatırıma. Şimdi transfer sitesine gelirsem şuradan göreceksiniz. Gördüğünüz üzere toplam 52 adet Casemiro 91 rating Casemiro, yeni Casemiro'dan topladık arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde birkaç saat kalmış olacak paketlerden çıkmasına. Ortalama 60K'dan arkadaşlar. Ortalama 60K'dan alındı. Biraz daha altı 60'ın da sorun değil. 59 59 500'den de aldığım bir sürü var çünkü. 60K'dan alındı ortalama. Şimdi durum şu. Niye Casemiro? Bu da artık bir kere Casemiro demeye başlayınca bir daha hiç düzeltemiyorsunuz. <laughs> O yüzden kolay gelsin size de. Şimdi kafamın yanına fotoğrafını koyacağım. Biliyorsunuz TOTY geliyor ve oyundaki en bu arada en ucuz Casemiro şu 64K. Çok iyi. Futbin fotoğraflarını koyacağım. Hatta Futbin fotoğrafını koyacağıma direkt açayım göstereyim size de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bir tane 63 varmış. Gerisi 64 şu an Casemiro'nun.
Marketteki dağılışı. Şimdi 66'ya kadar gitmiş, satılmış. 60K'ya en ucuz alınmış. Şu an güzel gidiyor markette işler bizim için. Kart zaten dibi gördüğünde almışız 59.500'den ve kart tekrar yükselişe geçti. Şimdi niye peki bu kartı seçtim? Şimdi Futbin'e girip Cheapest Players by Rating, her ratinge göre en ucuz oyunculara gelip 91 ratinge geldiğimizde şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Şimdi zaten ikonlar tarafına ayırıyorum 90K'lar. Eğer o 90K'lara çıkarsak zaten şıkıdım şıkıdım oynamaya başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, şimdi Gareth Bale özel bir kart, paketlerden çıkmıyor. Çok az var markette. Çok da az olacak. Yani Gareth Bale'ı durmadan gelecek paketlere, paket açılırken burada fodder olarak kullanabilecek bir kart olarak düşünmeyin. İkonlar zaten çok zor çıkıyor. Lewandowski, De Bruyne, Benzema, Messi kalıyor geliyor. Casemiro'yu da onlarla kıyaslayacağım. Şimdi 1. Lionel Andres Messi TOTY'si çıkıyor. 91'liği paketlerde olmayacak. Karim, Yarim, Benzema TOTY'si çıkıyor. Paketlerde olmayacak. Kevin De Bruyne bence büyük ihtimalle TOTY'si çıkacak. Çıkmasa bile çok sorun değil. Ve Lewandowski. Yani gördüğünüz gibi 91 overall'da sadece kullanılabilecek iki tane kart olacak. Belki de bir tane olacak. Bu bize Casemiro'nun fiyatının artma olasılığının çok yüksek olduğunu hissettirdi bana. Risk var mı? Var. Ama ben 60K'da alınan bir Casemiro'dan bu riskin alınabileceğini düşündüm arkadaşlar. Çünkü zaten Benzema Messi'de gidince Bale zaten özel kart paketlerden çıkmıyor. De Bruyne de diyelim gitti. Sadece Lewandowski'ye kalıyorsunuz. Bu Lewandowski uçacak. Diğerleri de uçacak. O zaman Casemiro da uçacak. Bir de Casemiro da paketlerden çıkmıyor. Başka 91 de yok arkadaşlar. O yüzden bu çok güzel bir fodder imkanı olacak. Bildiğiniz üzere TOTY'lerde güzel şeyler geliyor. Flashback SBC'ler geliyor. Daha önce işte geçen sene Varane gelmişti. Eskilerde bir İbrahimovic gelmişti. Böyle güzel SBC'ler her İbrahimovic TOTY'de mi geldi eminim ama geçen sene Varane'ın geldiğine eminim. Hatta bir bakalım o Varane'a isterseniz. Pahalı da geliyor o kartlar. O iyi de fodder istiyor. Şimdi Rafita Varane geçen seneki flashback kartı. Gelen kart buydu arkadaşlar. 1.1 milyon gördüğünüz gibi TOTY SBC'si. 1.1 milyona gelmiş. Böyle olmuyor bu. Bakayım, olmadı. 1.1 milyona gelmiş. Neler istediğini aslında hızlıca bulabiliriz. Şöyle yapalım. Ha gayret. Ve genelde bu hep yapılan meta iyi bir oyuncu oluyor arkadaşlar. Ha. Geçen sene cidden mi ya? Çok heyecanlanmıştım. Neyse. Şu an niyeyse ne istediğini göremiyoruz. FUT 19 TOTY'deki şeyiymiş ama yani. Varane'ın. Sonuç olarak ama fiyatını biliyoruz kartın. 1.1 milyona gelmiş. SBC'nin fiyatı arttı, azaldı yerler olmuş. Sonuç olarak çok pahalı TOTY SBC'ler geliyor arkadaşlar ve bu gelen TOTY SBC'ler bu fodderların fiyatlarını arttırıyor.
Ya bu 85'te de yapılabilir, şey de yapılabilir ama burada işte güzel böyle bir nüans yakaladım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Messi ile Benzema ortadan kaybolduğu zaman De Bruyne, Lewandowski'ye iki oyuncuyla bitmeyebilir bu işler. Ya da onlar çok arttığı için diğerleri de artabilir. O yüzden 91'li oynayacağım. Böyle 89 kadroya falan 90 koymak yetmiyor bazen. 91 de koymak gerekiyor. Ya da bazen 90'lar o kadar artıyor ki insanlar 91'e ihtiyaç duyuyor. Zaten 92'de adam yok. O yüzden ben bu şeye güveniyorum. 60K ortalamada aldık zaten. Şu an 64'e falan gidiyor kart. Gayet iyi bizim için. Hedefimiz kaça kadar tutmak bir sınır yok açıkçası. Çok iyi bir SBC gelirse 80-90'lara bile çıkabilir kart. Bilmiyorum. Abi 100'den görürsem de satarım. Beklemem herhalde yani. Çünkü toplam 52 tane aldık. Şöyle yapalım. Toplam 52 tane aldık. 3.1 milyon. Yani hani 93 diyelim, bir çılgınlık oldu. 93 bin tane sattık. Çarpı 52 çarpı 95 bölü 100. Bir anda 4.6 milyon paramız oluyor. 3.1'e almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir anda 1.4 milyon para kazanıyoruz. Risk var ama büyük de bir yatırım var. Ben güveniyorum kendime. 52 tane oyuncu satın aldım. Bir de özellikle bu arada bir şey de bana özel bir durumu tabii. Ben şimdi paket açacağım için TOTY'de çok acelem yok Casemiro'ları satmak için. Deli gibi paket açacağım için yüzlerce binlerce oyuncu çıkacak bana. Onları da yükseltmeye çalışacağız. Biz durmadan böyle bir oyuncu sat, paket aç, yükseltme yap. Böyle full yayınlarımız olacak. Hepsi de yayınlarda olacak Twitch'te. Twitch'e de dönüyorum artık. O yüzden çok fazla zamanımız şeyimiz olacağı için paketleri şey yapmak istiyorum. Açabiliyor olmam lazım. O yüzden de 100'den az transfer oyuncu gerekiyor. O yüzden de Casemiro'yu seçtim. Sonuç olarak yatırım böyleydi arkadaşlar. Bakalım bizi nereye götürecek? Büyük yatırımımızı yaptık. Bu seneki en büyük yatırımım olabilir. 3.1 milyonluk yatırımım Casemiro. Tabii biraz paramız azaldı. Parayla SBC'de yapıyoruz. Yükseltme yapıyoruz. Şey yapıyoruz. O yüzden nakitimiz biraz azaldı ama o kadar hiçbir fut Champions ödülümü açmıyorum. Hiçbir yükseltme açmıyorum. O kadar fazla ki yaklaşık, çok büyük konuşmayacağım da 100 bin FIFA Point'ten daha fazla bir şey olacak. Paket olacak. Yaklaşık 3,5-4 milyonluk bir paket değeri. Belki daha da fazla bir paket değeri olacak. Coin'le açmak istediğimizde satılamazlar tabii olacak bir sürü içinde. Çok fazla oyuncu çıkacak. Heyecanla bekliyoruz artık TOTY'ye. Video bu kadardı. Sorularınızı yatırımla ilgili ya da herhangi bir şeyle ilgili sormak istediğiniz sorularınızı videonun altında sorabilirsiniz. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.